Selam. Bir önceki videoda Silo'nun hem kitabından hem de dizisinden bahsetmiştik ama ben bu videoyu dizinin son bölümü yayınlanmadan önce çekip YouTube'a yüklemiştim. Son bölümü izlediğimde bazı fikirlerim değişti. Hem sizden gelen yorumlarla hem de kendi düşüncelerimle bir ek video yapmak istedim. Öncelikle ben kitabın 4 bölümünü okumuştum. Dizinin de son bölümü hariç tamamını izlemiştim videoyu çekmeden önce. Ve dizinin ilk 4 bölümden uyarlanacağını düşünüyordum. Yani 5. bölüme geçilmeyeceğini düşünüyordum. Çünkü kitapta 4. bölüm Juliet'in kendi silosuyla iletişim kurmanın yolunu bulmasıyla bitiyordu. Juliet bulunduğu silodan, Solo ile beraber yaşadığı 17. silodan kendi silosunu 18. siloyu arıyor ve Bernard'la iletişim kuruyordu. Ben ikinci sezonunda bu şekilde sonlanacağını düşünüyordum. Bölüm sonunun ikinci sezonunda sonu olacağını düşünüyordum. Ama öyle olmadı. Dizinin son bölümü kitabın 5. bölümünden uyarlanmıştı ki ben 5. bölüme geçilmeyeceğini tahmin ediyordum. Böylelikle Silo kitabı ikinci sezonda bitirilmiş oldu. Yani ilk kitap yalnızca birinci ve ikinci sezonu kapsar oldu. Üçüncü sezonda da muhtemeldir ki Vardiya kitabı anlatılacak. Çünkü biz dizinin son bölümünde bir sahne gördük. Son sahneydi bu. Daha önce hiç görmediğimiz karakterleri, silo dışındaki bir dünyayı gördük. Bu da bize siloların oluşturulmadan önceki dönemin anlatılacağını gösteriyor. Vardiya kitabı da tam olarak bununla ilgili bir kitap. Kitabı henüz okumadım ama daha önceki videoda da söylemiştim. Vardiya bir geri dönüş kitabı. Siloların nasıl kurulduğunun anlatılacağı bir kitap. Muhtemelen önümüzdeki sezonda bunu göreceğiz. Ama tam olarak bunu mu göreceğiz? Sadece bunu mu göreceğiz? Yoksa Juliet'e ne olduğunu da görecek miyiz? Juliet'in bulunduğu silolar dönemine de değinilecek mi? Zaman atlamalarıyla mı hikaye anlatılacak? Yoksa bir sezonluk geriye dönüş yaşayıp sonra 4. sezonda mı Juliet'in çağına geri geleceğiz? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Dediğim gibi Silo kitabı aslında bitti sayılır. Sadece sonunda bir kısım daha vardı. Bu kısmı okumak isteyebilirsiniz. Bu yüzden spoiler vermeyeceğim. Sadece benden çok fazla spoiler istendi. Ben spoiler vermeyi çok uygun görmüyorum ama minicik bir şey söyleyebilirim. Bu da muhtemelen herkesin tahmin ettiği bir şeydir. Dizi bitmediğine göre böyle olması daha uygun. Evet, dizinin sonunda olduğu gibi kitapta da Juliet'in kendi silosuna girerken yaşadığı bir yangın sahnesi var. Bir ateş sahnesi var. Ama şunu söyleyebilirim ki evet, Juliet hayatta kalıyor ve hikaye yine Juliet üzerinden devam ediyor. Bununla ilgili dizide henüz anlatılmamış detaylar var. Önümüzdeki sezona dair bana bir umut veriyor bu detaylar. Belki önümüzdeki sezonda sadece geçmişi görmeyiz de Juliet'le ilgili olan birkaç gelişmeyi de yine ara ara görürüz. Ama dediğim gibi hiçbir şey <laughs> söyleyemem. Bununla ilgili net bir bilgiye sahip değilim. Elimden gelen tek şey yeni sezonu beklemek. Kitaplarla ilgili şunu söyleyebilirim. Gelen sorulardan biri hangi kitabı okuyalım şimdi? İkinci kitabı atlayalım mı? İkinci kitabı almasak mı? Gibi şeylerdi. Hayır, ikinci kitabı alın. Çünkü muhtemelen ikinci kitap zaten önümüzdeki sezonun anlatıldığı kitap. Şu an en çok okumanız gereken kitap. Ben de ikinci kitabı okuyacağım. İkinci kitap var diye bu arada. Okuma sırası ile ilgili hala sorular aldığım için bunu söylemek istiyorum. İkinci kitap Vardiya, ilk kitap Silo ve serinin adı da Wool serisi. Şurada yazdığı üzere minicik yazıyor ama o şekilde. Yani serinin adı Silo değil, dizinin adı Silo olduğu için bu zamana kadar Silo olarak anlattım ama serinin kendi özgün adı Wool. Daha önceki videoda yanıldığım bazı noktalar vardı. Bunlardan biri şuydu. Ben bu karakterlerin kitapta yer almadığını söylemiştim. Çünkü benim okuduğum kısma kadar olan yerde yoklardı. Ve bundan sonrasında da olmayacağını düşünüyordum. Çünkü ben dizinin oraya kadar anlatılacağını düşünüyordum ama öyle değilmiş. Kitabın 5. bölümünde bu karakterleri görüyoruz. Karakterlere dair fikrim pek değişmedi. Merak edenler bir önceki videoya gidip tekrar bakabilirler. Ama evet, bu karakterler kitapta varlarmış. Benim diziyle alakalı bilmediğim bir bilgi de şuydu. Ben senaristin diziyi genişlettiğini düşünüyordum ve bazı şeyleri uydurduğunu düşünüyordum. Ama gelen yorumlardan öğrendiğim üzere aslında kitabın yazarı aynı zamanda dizinin yapımında da aktif rol almış ve hikayenin geliştirilmesine de katkı sağlamış. Hikayenin genişletilirken bu kadar tutarlılık göstermesi de buna bağlanılabilir. Gerçekten bu genişletmeleri sevdiğimi söylemiştim. Sanıyorum buna yazarın çok büyük etkisi olmuş olsa gerek. Değinmek istediğim bir konuda aslında kitabın içeriği. Çünkü aranızda bazılarınızın diziyle değil kitapla daha fazla ilgilendiğini biliyorum. Kitabın ilk 4 bölümü diziyle çok benzerdi ve birçok noktada dizi daha detaylıydı. Dizide daha fazla şey oluyordu. Kitapta yaşananların neredeyse tamamını dizide görmekle beraber kitapta olmayan detaylar da dizide vardı. Ama 5. bölümde durum tam olarak böyle değildi. 5. bölümde özellikle Lucas'la ilgili dizide yer almayan çok fazla detay vardı. Mesela 5. bölümde George'un davasına geri dönülüyordu ki ben daha önceki videoda George'un davasıyla çok ilgilenilmediğini, sadece George'un adının birkaç yerde geçtiğini söylemiştim. Ama 5. bölümde Lucas George'un davasını biraz araştırıyordu. Kısa da olsa bir yerde bunları görüyorduk. Bununla birlikte Lucas'ın işte temizliğe yollanmasıyla alakalı sahneler vardı.
Neticede yollanmıyor ama zaten dizide de yollanmıyor. O yüzden bunu bir spoiler olarak almayın. Böyle bir şey dizide yaşanmadığı ve yaşanma ihtimali kalmadığı için söylüyorum. Ama bununla ilgili sahneler vardı bizim dizide hiç görmediğimiz. Yine şu an dizide hayatta olan bazı karakterler kitapta ölüyorlardı. Evet, kitapla dizinin sonu neredeyse aynı. Bir şekilde yine aynı sonuca bağlanıyor. Ama kitapta olan ve dizide olmayan, dizide olan ve kitapta olmayan çok fazla şeyi özellikle dizinin sonlarında ve kitabın sonlarında uyuşmazlığı görebiliyordum. Bence dizi kendi içerisinde çok güzel bağlanıyor. Her şey birbirine güzel oturuyor. Kitapta da her şey birbirine oturuyordu. Ben kitabın son bölümünü okumaktan epey keyif aldım ve bence kitabın en keyifli kısımlarından biri oydu. Kendi içlerinde tutarlılardı ama son bölümleri birbiriyle uyumlu değildi. Söyleyebileceğim şey bu kadar. Silo ile ilgili daha fazlasını söylemeyeceğim. Bu sadece bir ek videoydu. Spoiler videosu gelir mi? Gelmez. Çünkü ikinci kitabı ben de ne zaman okuyacağımı bilmiyorum. Bununla birlikte bir kitabı okuyup içinde ne olduğunu söylemenin uygun olacağını düşünmüyorum. Eğer merak ediyorsanız kitabı siz de okuyabilirsiniz. Anlattığım şeylerin bir kitabın okunmasına ya da bir dizinin izlenmesine ket vurmasını istemiyorum. Amacım gördüğüm şeylerden bahsetmek, sizinle biraz sohbet ediyor olmak. O yüzden okuyup gördüklerimi size söylemeyeceğim <laughs> tabii ki. Yani şunlar şunlar olacak, aa önümüzdeki sezon bunları göreceğiz gibi bir video gelmeyecek. Silo'yu okumaya devam edeceğim, izlemeye de devam edeceğim. Eğer okuduysanız ve izlediyseniz, merak ettiğiniz şeyler varsa, değinmemi istediğiniz şeyler varsa ya da yanlış söylediğimi düşündüğünüz yerler varsa bana ulaşabilirsiniz ki zaten ulaşıyorsunuz. Instagram adresim açıklamada bulunuyor olacak. YouTube'daki yorumlara da zaten bakıyorum. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz ve böyle. Bu kadar. <laughs> Bundan sonraki videolarda da yine uyarlama filmlerden, uyarlama dizilerden konuşalım istiyorum. Şu an neler izliyorsunuz? En sevdiğiniz uyarlama işler ne? Nelerden konuşmamı istersiniz? Bunları da yoruma yazarsanız benim için çok iyi olur. Ben de bu şekilde içerik üretebilirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.